Merhaba, bugün seninle yeni bir oyun öğreneceğiz. Hazır mısın? Harika. O zaman hemen çalıştır parmaklarını, çalıştır, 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 çalıştır. Başlıyoruz. Beş küçük şişe sallanıyordu. İçlerinden biri pat düştü yere. Dört küçük şişe sallanıyordu. İçlerinden biri pat düştü yere. Üç küçük şişe sallanıyordu. İçlerinden biri pat düştü yere. İki küçük şişe sallanıyordu. Üçlerinden biri pat düştü yere. Bir küçük şişe sallanıyordu. İşte küçük şişe pat düştü yere. Bütün şişeler yere düştü. Tekrar oynamak ister misin? Evet, bence de bunu tekrar oynamalıyız. O zaman çalıştır parmakları hemen. Çalıştır, çalıştır, çalıştır. Beş küçük şişe sallanıyordu. İçlerinden biri pat düştü yere. Dört küçük şişe sallanıyordu. İçlerinden biri pat düştü yere. Üç küçük şişe sallanıyordu. İçlerinden biri pat düştü yere. İki küçük şişe sallanıyordu. İçlerinden biri pat düştü yere. Bir küçük şişe sallanıyordu. Son kalan şişe de pat düştü yere. Harikasın, harika. Bir sonraki parmak oyununda görüşmek üzere.